Rabbim senin huzuruna hangi yüzle çıkacağım? Günahlarımı görünce utanacak, korkacağım. Rabbim senin huzuruna hangi yüzle çıkacağım? Günahlarımı görünce utanacak, korkacağım. Dünya yalan, yalan dünya, yalanlardan ibarettir. Ölüm gelmeden gel uyan, gerçek hayat ahirettir. Dünya yalan, yalan dünya, yalanlardan ibarettir. Ölüm gelmeden gel uyan, gerçek hayat ahirettir. Bu yalana nasıl kandım, bir gün bitmeyecek sandım. Nefis ve şeytan yüzünden ziyan ettim, çok aldandım. Bu yalana nasıl kandım, bir gün bitmeyecek sandım. Nefis ve şeytan yüzünden ziyan ettim, çok aldandım. Dünya yalan, yalan dünya, yalanlardan ibarettir. Ölüm gelmeden gel uyan, gerçek hayat ahirettir. Dünya yalan, yalan dünya, yalanlardan ibarettir. Ölüm gelmeden gel uyan, gerçek hayat ahirettir. Kabir benim esas evim, oradan başka evim yoktur. Tek başıma kalacağım, bana yalnız Allah dosttur. Kabir benim esas evim, oradan başka evim yoktur. Tek başıma kalacağım, Bana yalnız Allah dosttur. Dünya yalan yalan dünya, yalanlardan ibarettir. Ölüm gelmeden gel uyan, gerçek hayat ahirettir. Dünya yalan yalan dünya, yalanlardan ibarettir. Ölüm gelmeden gel uyan, gerçek hayat ahirettir. Uyudun çok gafil nefsim, yeter uyan artık yeter. Tövbe eyle Halık'ına, o sana mağfiret eder. Uyudun çok gafil nefsim, yeter uyan artık yeter. Tövbe eyle Halık'ına, o sana mağfiret eder. Dünya yalan yalan dünya, yalanlardan ibarettir. Ölüm gelmeden gel uyan, gerçek hayat ahirettir. Dünya yalan yalan dünya, yalanlardan ibarettir. Ölüm gelmeden gel uyan, gerçek hayat ahirettir. Rabbim senin huzuruna hangi yüzle çıkacağım? Günahlarım.